Şimdi yeni anayasa yapalım diyorlar. İstiyorsunuz. Tamam, eski anayasa içimizde kalsın diyen var mı? Yok. Sivil anayasa yapalım. Bu 12 Eylül'ün ruhunu taşıyor. Zaten 12 Eylül'ün ruhunu taşıyan bir anayasadır. Bugüne kadar bu ülkenin sol muhalefeti, emekçileri, Alevileri, Kürtleri, kadınları, ezilenleri 50 defa söyledi. Ya bu anayasa Türkiye'de yaşayan 85 milyon insanı temsil etmiyor. Türkiye'de onlarca halk var, hepsini tek bir etnik kimliğe sıkıştırmış. Türkiye'de farklı inanç grupları var. Bu ibadethanedir ama seninki ibadethane değil diyor. Hacı Bektaş'a gittik. Kaç yüzyıllık bir geçmişi var. Cemevinin kapısına kilit vurmuş, cami açık. Ya ayıptır. Buraya da giden var. Kaldı ki orada yaşayanların büyük çoğunluğu sanırım %90-95'i Alevi yurttaşımız. Şimdi cemevine gidiyor. Ne yapsın bu vatandaş? Yok, kapalıdır. Ya buraya gideceksin ya gitmeyeceksin. Ya bendensin ya değilsin. Ya şakşak çalacaksın ya düşmansın. Zaten muhalifin burada iki şey muhalife. Bir, iktidardan değilsen aç kalırsın, işsiz kalırsın. Çocuğun işe girmez. İki, biraz daha duruşlu olursan, biraz daha böyle ne bileyim omurgalı olursan cezaevinde olursun. Şimdi iktidarın 22 yılda bu ülkeye verdikleri bunlar. Velhasılı kelam Türkiye mutlu değil. İnsanlarımız mutlu değil. Türkiye'de ciddi bir beyin göçü var. Neredeyse koca koca hastaneler yapmışlar. İçinde doktor yok. Karslar Erzurum yolunda yaşamlarını yitiriyorlar. Koca binalar var, içinde doktor yok. Niye doktora ihtiyaçları yokmuş? Haklı, bir sürü İmam Hatip Lisesi var. Oradan çıkıyorlar, dualarla iyileştirecekler bizi. Öyle düşünüyorlar sanırım. Kendisi insanlara başka bir şey söylüyor. Cübbeli Ahmet Hoca akşama kadar doktordan çıkmıyor. Okudun duayla kendini iyileştir. Başkasına okuyorsun, üflüyorsun, cebine nuskayı koyuyorsun. Onu iyi eden seni de iyi eder. Onu iyi etmiyorsa o zaman ya biraz daha insan akıllı olur, mantıklı olur. Memleket çöldü, çöl oldu, kurudu. Bursa işte, ben de burada 5 yıl kaldım, okudum. Bu mahallelere de gelip gidiyorduk ama o zaman 89'ları bahsediyorum. Gecekondulardı bizim yoksul emekçi, işte Kürtler, Alevi yurttaşlarımız oturuyordu. Biz de çalıştık, tarlalara domatese gidiyorduk. İşte ne bileyim sağda solda hem öğrencilik hem yaşamımızı idame ettiriyorduk. Yani Bursa'yı da iyi biliyorum. Buranın dinamiklerini de çok iyi biliyorum.
Burada çok değerli, çok kıymetli bir dinamik olduğunu, burada gerçekten vicdanlı, hak arayan, hukuk arayan, dayanışan, geçmişte bu ayrıştırıcı politikalara karşı duran çok değerli, çok kıymetli bir gelenek vardı. Yeni anayasada Kürt'ün dili özgürce kullanılacak mı? Kürt ana dilinde konuşacak mı? Kürt ana dilini öğrenecek mi? Eğitim yapacak mı? Yoksa hepimiz yine tek Türk ve tek inanca mensup bireyler olarak mı görüleceğiz? Buyurun değiştirelim. Samimi misiniz? Gelin. Ama yeni anayasada ben iktidarımı 5 yıl daha devam ettireyim, ağa da benim, paşa da benim, anayasasını gelin yapalım dersem kusura bakma kimse gelmez. Biz hiç gelmeyiz. Başkalarını bilmem. Dün bir şey söylüyor, bir gün sonra başka bir şey yapıyor. Biz de şaşırarak kimi şeyleri izliyoruz. Ama biz olduğumuz yerdeyiz. Diyaloğa da varız. Müzakereye de varız. Ama olmuyorsa mücadele ederiz. Bedeli ne olursa. Ve bu konuda sanırım geçmişi en temiz gelenekten geliyoruz. Çünkü biz Mahir Denizler, Pirlerden, Seyit Rızalardan, Şeyh Saidlerden aldık geldik. Biz yeni bir parti değiliz. Biz Pir Sultan'ın direnişiyiz, Seyit Rıza'nın diz çökmeyen duruşuyuz. İpe giderken halkların kardeşliği sloganı atan denizlerin yol arkadaşıyız. Biz öyle 30-40 yıllık bir parti değiliz. Bizim köklerimiz bu topraklarda 100 yıllar öncesine gider. Bizim köklerimizde buradaki renklilik var. Bizim köklerimizde HDP fikriyatı var. Ermenisi var, Süryanisi var, Müslümanı var, Kürdü var, Alevisi var, İbrahim Başkan orada. Kim yok ki? Türkiye'de bütün renkleri temsil eden tek parti DEM Parti'dir. Bak iddia ediyorum. Kadını var. Bir de eşit temsiliyet, öyle göstermelik vizyon değil bizde. Eş başkanlık milletvekili neredeyse yarısı kadındır. Biz öyle takiye yapmayız, siyaset yapmayız. Çıkar menfaat için bu işe asla girmedik. Bu topraklarda aş olsun, adalet olsun, ekmek olsun, barış olsun. İnsanlar ezilmesin, sömürülmesin. Sermaye dostu bir iktidar olmasın, halk emekçi dostu bir iktidar olsun diye mücadele ediyoruz. Ve bunu başaracağımıza inanıyorum, emin olun. Neymiş? Maliye Bakanı'na sorarsan her şey çok güzel gidiyormuş. Ya siz geldiğinizde Türkiye'nin borcu 113 milyar dolardı. Bakın. 113 dolar, milyon dolar, milyar dolar. Şimdi 513 milyar dolar olmuş ama ekonomi iyi gidiyor. Siz geldiğinizde emekçi 7 tane, 7,5 tane çeyrek altın alıyordu emekli maaşıyla. Şimdi 2-2,5 alıyor mu bilmiyorum. Çok basit bir örnek.
Siz geldiğinizde evet insanlar yağ kuyruğundaydı ama cebinde para vardı o yağ kuyruğunda. Şimdi emin olun Mersin gibi meyve ve sebze üreten bir kente İbrahim Başkan şahit, Tarsus'ta bir tane esnaf bize söyledi. Dedi eskiden çürük meyve ve sebzeleri akşamları döker evimize giderdik. Şimdi evimize de geç saatte gidiyoruz. Niye dedik? E dedim millet gündüz gelmiyor. Akşamları o çürük meyve ve sebzeyi ucuza almak için kuyruğa giriyor. Ya kuyruğu oldu. İşte çürük meyve sebze kuyruğu. Emin olun Ankara'da oturduğum yerde 3-5 tane ismini söylemeyeceğim market var. Her oradan geçince içim cız ediyor. O bizim böyle belli emekli, emekçi insanlarımız fiyat karşılaştırıyor. Nerede peynir 1 lira ucuz. Bu hale getirdiler insanları. Bir tane arkadaşımız aynen şunu söylüyordu, emekli bir abimiz. Diyor ki pazara gidince tansiyonum yükseliyor. Çünkü kimi ihtiyaç malzemeleri almam gerekiyor diyor. Ama diyor işte cepteki hesap, cepte bir şey de zaten kalmamış. Ceptekiyle alacaklarım arasındaki şeyi görünce diyor tansiyonum yükseliyor, üzülüyorum. Her pazara gittiğimde insanlığımdan nefret ediyorum. Böyle bir hale geldi Türkiye. Ama umurlarında mıyız? Değiliz. İşte Bursa bizim zamanımızda Yeşil Bursa diyorlardı. Şimdi dün kaldım o orta alan bu altı parmağın altı komple yeşil alanda. O üstten baktığınız zaman böyle yemyeşil bir tane bina içerisinde bulamazdınız. O kadar çarpık, o kadar kötü. Trafik dersin Paris'in trafiğidir ya. Oradan akşam buraya yarım saate 35 dakikaya zor geldik. Nefes alamıyor insanlar. O yeşil Bursa gitti, beton Bursa kaldı. Betonu her yere döktüler. Sadece yeşil alana dökmediler. Adalete beton döktüler, hukuka beton döktüler, özgürlüğe beton döktüler, hak aramaya beton döktüler. Beton iktidarı. Meclis görevini yapmıyor. İbrahim Başkan orada. Keşke hani o sayısal çoğunluğa rağmen Türkiye meclisten yönetilseydi. Ona da eyvallah. Meclis atıl bir durumda saraydan Türkiye yönetiyor. Başını saraydan çıkarmıyorlar. O kadar mutlu mesut yaşıyormuşuz. Türkiye dünyanın en mutlu ülkelerinden birisiymiş. Ya kardeşim SİHA İHA yapıyorsun eyvallah. O 3. Afrika ülkeleri senden bunu alıyor, ona da eyvallah. Ama insan demez mi? 40 yıldır Kürt ana dilini konuşmasın diye 2,5 trilyon dolar para Türkiye savunmaya harcamış. 2,5 trilyon dolar, bak basit geliyor ama 2,5 trilyon dolar nedir? Türkiye'nin dış borcunun 5 katıdır.
Yani şu andaki borcumuzun 5 katını Kürt dilini konuşmasın diye harcamışız. Peki ne yapılırdı 2,5 trilyon dolarla birlikte? 3 tane Türkiye emin olun Avrupa ülkelerinin seviyesinin üzerinde olurdu. Ama kimse bunu sorgulamıyor. İşte değerli arkadaşlar, bu toplantılarımızın amacı biraz odur. Emeklinin maaşı sadece bilmem hükümetle iktidarla ilgili bir durum değil. Emeklinin, asgari ücretlinin, işsizin, güvencesiz çalışanın bu halde olmasının en temel sebebi bu ülkenin kaynaklarının savaşa, saraya, sermaye gitmesidir. Şimdi dünyanın neresinde var? Örnek verin, gidin araştırın. Yol ihalesi vereceksin, hem de yağlı, ballı, pahalı bir ihale vereceksin. Havalanı yapacaksın Balıkesir'de, daha bir tane uçak inmiş mi kalkmış mı onu da çok bilmiyorum. Kars'ta havalanı var, Iğdır'da da yapmış. Ağrı'da da havalanı var. Yani üçü normalde bir havzadır. Ya ama kim gidiyor, kim geliyor? Ama birilerine orada garantili geçiş ücreti otoyollardaki gibi otoyol yapmış müteahhite 50 yıl para ödeyeceğiz. Bu kaynakları da üzerine koyarsanız var ya, bizim çocuklarımızın geleceğini çalmışlar. Yeni doğan bebek, torunu, çocuğu olan varsa
4 aylık torunum var.
Kaç, Ne kadar borcu var torununun?
Torunumun oğlu. İşte söylediğiniz kadar.
Hayır hayır, ciddi söylüyorum.
Gerçekten söylüyorum.
Şu anda Türkiye'de yeni doğan her çocuğun 200 milyarın üzerinde borcu var. Ne günahı var? Daha doğmamış, yeni doğmuş. Ne harcadın ki? 200 milyar lira her yeni doğan çocuğun borcu var. Yani bizim genel borcu nüfusa böldüğümüz zaman öyle bir tablo ortaya çıkıyor. Velhasılı kelam işsizlik, yoksulluk, adalet yok, hukuk yok. İşte siz bilirsiniz, elinizi vicdanınıza koyun. Ya Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Leyla Güven, Ayşe Gökkan. Ya ne yaptılar? Niye içeridedirler? Bir söyleyin.
Barış istedi. Barış istedi.
Hangi silahlı eyleme katıldılar? Hangi bilmem örgütün üyesi yöneticisidirler? Okulu bitirmiş, İHD şube başkanlığını yapmış, milletvekili olmuş, genel başkan olmuş. Bütün hayatı bu. Ara bir şey yok yani. Bu arada bu kadar örgüt üyesi yöneticisiydi de genel başkan olunca mı fark ettiniz? Yani muhalif olanı böyle ezer geçirir. Şimdi değerli arkadaşlar, biz biraz da kendimizi anlatalım. İktidar kötü, iyi yönetemiyor.
İstediği gibi yönetiyor, yandaşa çalışıyor, sermaye çalışıyor. İşte neredeyse memleketin topraklarının en önemli, en stratejik yerleri Katar sermayesinin, Suudi sermayesinin, oradaki iş adamlarınındır. Kim bilir Bursa'da ne kadar belki oturduğunuz yerlerde arsaları, tarlaları var bilmiyorsunuz. Her şey satıp soğana çevriliyor. Demokrasi yok, adalet yok, hukuk yok. Bakın iki tane olay bu iktidarın gerçekliğini anlatıyor. Narin'i biliyorsunuz 8 yaşında. Şimdi hep anlatıyorlar ya işte onlar kindar nesil değil,
Dindar nesil.
Dindar nesil yetiştireceğiz diyorlar. Ya dine bile bu kadar zararı olan acaba başka dünyada bir iktidar var mı? Şimdi Narin'in katledildiği köy bu Hizbullahçıların bilirsiniz 90'larda örgütü olduğu ve devletin örgütlü olduğu bir köydür. Bak o köy öyle bir yerdir. Bir çocuk katledildi, 2 aydır kim katletmiş bilmiyoruz. Ankara'da pazarlık yapıyorlar. İşte bir şey bulacaklar, birisini bulacaklar, bir garibanın boynunu kıracaklar. 2 aydır bu devlet Narin'in cinayetini aydınlatmıyor, aydınlatamıyor. İçişleri Bakanı her gün göstermelik bilmem operasyonlar yapıyor. Ya gözün kör mü senin? Uyuşturucu işte Bursa'nın varoşlarında uyuşturucu dağıtılıyor. Siirt'te okulların önünde uyuşturucu dağıtılıyor. Daha geçen gün uyuşturucu satıcılarını mahalle döverken panzer gelip onları aldı götürdü. Normalde yakasını tutup kolunu tutup ters kelepçe vuruyorlar ya. Düşüncesini açıklayana, itiraz edene, muhalif olana ters kelepçe. Sabahın 4.30'unda kapısını kırarak giriyorlar. Mahalleli uyuşturucu satan 3 tane çocuğu orada yakalamış, onların elinden alıp kurtarıyor, götürüyor. O taraftan bırakıyor, sat diyor. Hani dindar nesil? Ya 22 yaşında geçen bir tane kız çocuğu, PRD mezunu, kim bilir nasıl bir ekonomik bulum, nasıl bir gelecekten umutsuzluk, kendisini yurttan atıp öldürüyor ya. Bu ülkede artık gençler intihar ediyor. Bu ülkede çocuğuna süt götüremeyen, mama götüremeyen babalar mektup bırakıyor, özür diliyor, çocuğundan intihar ediyor. Ülke cinnet toplumu olmuş. Size soruyorum, belki içinizde de öyle. Asgari ücret kartla, bankamatik kartıyla asgari yatırarak kendini çeviren insanlarımız şu anda belki burada var. Onlarcası var. İnsanlar yemiyor, içmiyor, giyinmiyor, tatil yapmıyor.
Ne yapmış, neyinle övünüyorsun? Bir şey yaptılar işte. Kürdü dövüyorlar. Alevi bilmem diğerini yok sayıyorlar. Bunu iyi başarıyorlar. Ama orada da kaybettiler. Son yerel seçimde derslerini aldılar. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, en başta Bursa'da olduğu gibi bu çarpık sanayileşme, güvencesiz çalışma, işsizlik, umudunu kaybetmiş gençler, yarını belli olmayan işte on binlerce, yüz binlerce insanın yaşamış olduğu bir havzadan bahsediyoruz. Burayı anlatırken 89'da biz burayı eskiden devrimcileriyle bilirdik, mücadelesiyle bilirdik, duruşuyla bilirdik. Şimdi tekrar bir şeye ihtiyacımız var. Bir arada olmaya, birlikte olmaya, yanlışa, kötüye itiraz etmeye, hakkımızı, hukukumuzu aramaya. Bakın bu son yıl çok, son 5-6 yıldır Türkiye'de çok önemli gelişmeler oldu. Ya ilk defa işte adalet arayan barış annelerinden Şen Yaşar annemize kadar gençlere, kadınlara, KHK'lere, atanamayan öğretmenlere, işçilere, grev hakkı, toplu sözleşme hakkı isteyen işçiler hepsi meclisin önüne geliyor. Bu iyi bir şey. Biz istemesek bize bir şey vermezler. Bunların en büyük korkusu nedir biliyor musunuz? Bizim bugün buradaki bu renkliliğimiz bir arada bulunmamız. Bunları o korkutur. Nasıl olur? Mudanyalı bir Türk'le Karslı bir Kürt, Dersimli bir Alevi, bir Pomak, bir işte Süryani bir araya geliyor. En büyük korkuları budur. İşte bu toplantıları, bu buluşmaları büyüterek, çoğaltarak biz bunlara geri adım attırabiliriz. Emin olun, sadece yakınarak bir şey yapamayız. Muhalefet partileri gibi kendi telinden herkesin çaldığı bir Türkiye'de iktidar geri adım atmaz. Hazır ola kalktın bir iktidar dediğini yapmaz. Eleştirmediğin müddetçe. Buranın cemevi niye kapalı demediğin müddetçe. Tasarruf tedbirleri diye bir şey çıkardılar. Hepiniz biliyorsunuz. Emekçiye, bize, işçiye, çalışana tasarruf tedbirleri var. Bizim belediye başkanımız Sırrı Başkan burada. Onu da tebrik ediyorum. İlk defa yıllar sonra onun da büyük katkılarıyla birlikte Muş Belediyesi'ni aldık. Nasıl bir enkaz aldık onu anlatmayacağım. Zaten belediye melediye değil, aile şirketi. Sayıştay yok, mülkiye müfettişi yok, aldığını almış, verdiğini vermiş. Öyle bir borç yükü kalmış ki 50 yıl, 100 yıl başkan, eş başkanlar yönetim çalışsa onu ödeyemez. Yani bir de böyle bir şey var.
Bak buralara duyarsız ama bize tasarruf tedbiri. Belediye demiyor. Siirt'te 500 milyon borcu nereden yaptın? Van 10 trilyon borç ya nereden yaptın Allah aşkına, Van'da ne yapılmış? Van'ı satsan yarısını o para yetmez. İnsan bir sormaz mı bu borç nereden geldi, nereye yatırdın, denetlemez mi? Kayyum efendileri atadılar, aldı soyguna çevirdiler. Oralarda bir şey yok. Yandaş ol soy, yandaş ol al, yandaş al boşalt. Yandaş ol çarçur et. Sahte vatansever ol, istediğini yap. Her şeyi yap, bir Türk bayrağı açtın mı tamamdır. Bıyık bıraktın mı tamamdır. Eline üç çilalı taktın mı tamamdır. Ya böyle böyle basit, böyle sıradan bir yönetim anlayışı olabilir mi? Bu topraklarda Pir Sultanlar, Hacı Bektaşlar, Mahirler, Denizler, Mazlumlar. Bu topraklar öyle değerler yetiştirdi ki bu topraklar böyle kolaycı, basit, itiraz edeni düşman gören, rantçı, beton bir iktidarı kabul etmemeli, etmemeli.